Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Bugün Bafra ilçesindeyiz. Bafralılara Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç'ın göreve geldikten sonra yaptığı icraatlerden memnun musunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
Vallahi memnun da Bafra'nın vaziyetini görüyoruz da neresinde memnun olacaksın ben bunu anlamadım ben. Neresinden olacaksın memnun?
Yolumu gel bir yolumu bir gör. Arabamdan çıkamıyorum bak. Taşlık böyle. 50 sefer söyledik, yapan yok. Eden yok, giden yok, gelen yok.
Son icraatlardan memnunuz. Yolları yapılıyor, yenileniyor. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Sonuna kadar memnunuz. Ne yapmadı ki? Memleket ne hale geldi? Bundan iyisi can sağlığı kızım.
Hiç de değil vallahi.
Neden?
Neden yollar patates yemeni gibi? Hiç bakım var mı? Etrafı çöp yığını gibi.
Tabii ki memnunuz.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Hizmetinden memnunuz. Memnun olmayan hizmetimiz yok. Allah'a şükür hizmet ediyor.
Hem yaptığı icraatlerden çok memnunuz, hem şahsiyetinden hem düzgünlüğünden. Memnun olmamak için bir gerek yok.
Vallahi hiç doğru dürüst bir şey görmedim. Her taraf perişan, pislik. Buraları yıkayıp paklayacak diyeler, yıkıyorlar koya hep pislik kokuya.
Köylere gidip yapılan işlerini görüyoruz. Yani yapılan işlere göre memnunuz yani şey olarak.
Sıfır, hiçbir icraatı yok. Asfaltında da, çöplerinde de hiçbir icraatından memnun değiliz Allah için.
Ya gördüğümüz kadarıyla çevreden memnunuz. Yani yapıyor, işini yapıyor.
Şu anda Bafra'nın yolları ortada. Yani aşırı derecede bozuk. Yapılıyor mu yapılıyor. Maddi durum var mı yok mu orayı bilen yok.
Hiç değilim.
Neden?
Neden mi? Altyapı yok. Yollar zaten köstebek yuvası gibi.
Memnunuz. Her şey güzel. Su değişti. İyi, şu anda iyi.
Gördüğümüz kadarıyla memnunuz yani şu anda bir işimiz olsa gittiğimiz zaman şükürler olsun yapıyor yani.
Gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla pek millet memnun değilmiş gibi geliyor bana. Ben aslında aşırı AKP'liyim. Yani bunu pek tasvip etmediler, öyle diyeyim.
Ben yıllardır o partiye veriyorum, onlara veriyorum. Değilim bu anda.
Neden?
Bazı şeylerini duyuyorum. Evvelki gece niye kaç bin lira şarkıcı getiriyor? Fakir fukaraya baksın burada.
Hamit Kılıç'tan memnunum. Sedde'ye yaptıkları zaten görülüyor. Şimdi millet bahçesi yapıyor şimdi. Daha çok güzelleşecek yani.
Memnunuz tabii, memnunuz. Her icraattan memnunuz. Allah razı olsun. Her görevi yapıyor.
Yollarımız çok bozuk. Yollarımız iyi değil. Biz yollardan çok yani aciziz yani.
Ahmet Kılıç'tan memnunuz.
Memnunuz ama eksikleri de var. Onları da hızlı bir şekilde tamamlaması lazım.
Memnun değiliz tabii genel olarak. Çünkü altyapı yok. En ufak tefekte bir su, yağmur birikintisi o zaman çok görsel olarak çirkinlik oluyor.
Ya şimdi altyapıları komple yaptı. Ama tabii bazı eksiklikler var.
Ahmet Kılıç dürüst bir çocuk. Efendi bir adam. Elinden geldiği her şeyi yapmaya çalışıyor.
Ya memnun olduğumuz icraatları da var, olmadığımız şeyler de var. Mesela şu yolların darlığı, marlığı, sıkışık, bunaldık. İki tane istimlak yapıp şuraları açamadılar.
Ben kendim memnun değilim. Çünkü benim yaram var. Onun için memnun değilim. Sebebine geldiği zaman evim iki sefer su basmasına rağmen bir netice alamadım. Başkanın kendisini bulmak mümkün.
Memnunuz efendim. Yani yaptığı, AK Parti'nin yaptığı bütün işlerden memnunuz.
Ben memnunum.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Kişiyle gezmesi, ilgi alaka, düğüne, cenazeye katılım memnunum yani katılımlarından dolayı.
Bazı şeyler yaptı ama eksiğimiz de çok var. Milletvekilimizle birlikte gelmişlerdi. Bir de şeyi söz vermişlerdi bize. Şu üstte sıcağı geçirmemek için de size söz veriyorum, onu da yapacağız demişlerdi. Onu yapmadılar ama doğruyu söylüyorum.
Memnunuz şu anda. Onda bir sıkıntımız yok. Fakat hayvan pazarlarını açmalarını talep ediyoruz.
Memnunuz, ne memnun?
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Her hizmetinden memnunuz.
Memnunum.
Hangi hizmetlerinden?
Hepsinden yani. Birkaç işim düştü, hepsi görüldü.
Vallahi canım değiliz. Başlıca şu bizim pazar yerinin temizliği açısından. Mesela biz istiyoruz ki şuraları bir açılsın, serinlesin. Yok. Bir denetleme yok.
Değiliz.
Neden?
Neden şimdi? Sada Bafra'ya bakıyor. Yani Çetinkaya Belediyesi misal önceden belediyede kapandı, pislikten bakılmıyor şu anda. Köylere baktıkları yok.
Çoğunlukla memnunuz. Fakat bazı eksikler var tabii. Yollarda sigara izmaritleri, çöp artıkları, bunlara biraz dikkat edilmesi lazım. Hele şu günlerde, bu sıcaklarda.
Yeraltı kaynakları su geldi, kanalizasyon geldi. Üst yapı asfaltı yapıyor. Efendim insanlarla iyi görüşüyor.
Memnunuz biz.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Yapmadığından. <laughs> Daha ne diyeyim, yapmadığından kızım.
Allah kendisini bulamıyoruz ki makamında. Herhalde fazla çalışıyor da ondan galiba.
Memnunuz tabii. Her hizmetinde Bafra'ya 100 yıllık altyapı yaptı. 100 yıllık altyapı.
Sorunları, yolların sorunu, trafik çok sıkışık. Bunlara bir çözüm bulması lazım.
Buraya Bafra'da satış yapamıyor sıcaktan. Etraf toz pislik içinde. Rahat edemiyor.
Memnunuz, memnunuz.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Hizmetinden memnunum.
Memnun değilim tatlım. Çünkü hiçbir icraat göremiyoruz. Daha da güzel şeyler olabilir.
Memnunum.
Hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Hepsinden.
Memnun olduklarımız yerler var, olmadığımız yerler var. Pazar yerine kamera taktıracaktı. Geçen de geldi, kendine söylemiştik böyle böyle diye başkandan. Daha kamera falan yok. 200 kilo, 100 kilo karpuzum, kavunum gidiyor buradan.
Genel olarak baktığımız zaman Bafra'mızda yapılan hizmetleri, öncelikle bizim sularımızın değişmesi çok büyük önem. Evet, Samsun Büyükşehir Belediyesi buna öncülük etti, o yaptı ama başkanımızın da onu talep etmesi, ona asfalt hizmetleri vermesi.
Yani ben sivri var ya, sivri ilaçları Bafra'da hiç görünmüyor. Milletin sivri makinesini göremiyoruz hiç.
Ben pek bir hizmet göremiyorum. Hatta başkanın kendini bile görmek mümkün değil.